Çekti mi kartını?
Yok, çekti, çekti.
Hadi acele edelim.
2.50 yapsana bana.
Tamam ben.
Şakir. Şakir. Bir paket köpük kebap.
17 yıldır servise sunuyoruz bunu. 17 yıldır Ramazan aylarında büryan kebabını servise sunuyoruz. Ramazan öncesi olduğu gibi Ramazan'da da buna rağbet var. Saat 3 gibi servise, yani iftar sofrasına hazırlamak için saat 3'te çıkarıyoruz. Saat 3'te de büryan kebaplarımızı çıkarıp servise sunuyoruz bunları. İşte paket işlemlerimiz oluyor. Dışarıya paket yapıyoruz. Diyarbakır'a, Mardin'e. Yani Siirt'in çevre illerinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinin her iline hemen hemen her gün gidiyor büryan kebabımız. Yani bir de müşterilerimizin büryan kebabını iftarda yiyebilmesi için 3-4 saat evvelden bize rezervasyon yapması lazım. Rezervelerle çalışıyoruz yani. Büryan kebabımız 2003 yılında patent endüstrisi tarafından da patent alınan bir yemektir. Ve patent alınan bir yemek olduğu için ve doğal ortamlarda da piştiği için bu her mevsimde, her ayda rağbet görüyor. Siirt ilimizde hemen hemen saat 6.30'dan sonra iftara başlıyoruz, iftar servisine başlıyoruz. Ezandan sonra büryan kebabımızı iftar için servise hazır vaziyette bulunuyor yani.
İstanbul'dan Siirt'e misafirliğe geldik. Normalde kuzu, koyun vesaire gibi et tüketmiyorum ama bayağı bir lezzetli. Herkese de tavsiye ederim.
Normal aylarda 11 ayda vazgeçilmezimiz olan büryan. Biz bunu günde bazen iki defa, bazen üç defaya sığdırabiliyoruz. Sabah saat 4'te kalkıp sırf büryan için kalkıp gelip burada büryanın çıkmasını bekliyoruz, yiyoruz. Ve bu Ramazan ayında da özellikle yani bu aya en az bir 10 defaya sığdırmaya çalışıyoruz. İftarımızı büryanla açmaya çalışıyoruz. Özlemle bekliyoruz sabah kahvaltılarını. Biz de bunu iftarla gidermeye çalışıyoruz.
Bir porsiyon. Bir tane yapayım.